Arkadaşlar merhaba. Kısa bir aradan sonra yine sizlerleyim. Bugün sizlere Axie Infinity'deki buff'lar ve debuff'ları anlatacağım. Hani bazen işte görüyorsunuz işte oynamaya çalışıyor, Axie oynayamıyor, kaçırıyor. Bazı arkadaşlar daha tam oyuna hakim olmadığı için neden olduğunu anlayamıyor olabilir. Ya da size rakip zehir koyuyor, canınız tıkır tıkır düşmeye başlıyor. Ya da bazen 100 vuran bir kart size 150 vuruyor. Neden olduğunu anlamıyorsunuz. Axie'nin kafasında bir şeyler çıkıyor. Şimdi oyunda sizin avantajınız ve dezavantajınızı sağlayacak özellikler var. Avantaj sağlayacak ve dezavantaj neden olacak özellikler var. Mesela atak arttırma, hız arttırma ya da moral arttırma. Bu gibi özelliklere buff deniyor. Dezavantajı olan neden olan özellikler de bunlar zehir olabilir, atak azaltma olabilir ya da sersemletme ya da işte korkutma. Bu gibi özelliklere de debuff deniyor. İsterseniz bir buff'lara bakalım. 3 tane buff var oyunda aslında. Bir tanesi attack up. İşte kafanızda bu yani yukarıya doğru mavi bir işte kılıç, yukarıya oklu bir mavi bir kılıç çıkıyor. Bu da diyor ki bir sonraki atağınız %20 daha fazla vuracak. Üstteki stackable, yani diyelim ki bir kere bunu oynadınız. Sonra bir daha oynadınız. Bir sonraki atak işte %20 değil %40 vuracak. Ya da bir sonraki atak bir daha belki hiç oynamadınız, hiç atak yapmadınız. Bir daha o kart geldi üçüncüye. Nispeten nadir de olsa oyun sonlarında olabiliyor. O zaman mesela %60 vuracak. Bu kartın özelliği bir sonraki atak daha fazla vuracak. O yüzden neye dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar? Bu karttan sonra iyi vuran bir kart seçmeniz lazım. Yani atağınızı arttırdınız. Mesela bir Horozibi var işte Kuku kartı. O atağı arttırıyor. Bundan sonra gidip 20 vuran bir 30 vuran bir kart seçerseniz buradaki 120'deki bonusu almamış olursunuz. O yüzden bundan sonra iyi vuran bir kart seçmeniz lazım. Ya da mesela balıkta çengel ağız var. O bitkiye ya da reptile vurduğunda ya da daska vurduğunda bir sonraki atağı artıyor. Ama siz onu vurduktan sonra gidip Tail Slap, Nimo enerji üretme kartıyla 30'luk vuran kartla vurursanız o zaman bir anlamı kalmaz. Hani bunları avantajlı kullanmanız, dikkatli kullanmanız çok avantajınıza. Eğer rastgele kullanıyorsanız zaten artık görüyorsunuzdur. Yeni arena modunda dikkatli olmayan arkadaşlar, artık rastgele oynayan arkadaşların başarılı olma ihtimali yok. Biz bunu kendi oyuncularımızda da görüyoruz. 800'ün altına puan düşüyor. En ufak bir şeye bile dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Hani oyunu kazandıracak bir şey. Adamın morali mesela, şimdi geleceğim. Bu morali arttıran kartlar. Moral ne demek? Kritik vurma ihtimalini arttırıyor.
Mesela işte morali arttıran kart %20 işte morali arttırıyor ve de birikiyor üst üste, stackable. Morali arttırıyor. Yani adamı kritik vurma ihtimalini arttırıyor. Artı bir de şöyle özelliği var. Diyelim ki normalde işte siz canınız bitti, ölmek üzere eksi iki tane kırmızı çizgi oluyor. Ya da Beast'te mesela morali fazla olduğu için 3 tane kırmızı çizgi oluyor. Ama diyelim ki Beast var rakip ve de karşısında işte böyle bir böyle yandan hafif gülümseyen bir ağız var. Belki görmüşsünüzdür. Vurmuyor etmiyor, ne yapıyor falan diye hatta ilk başlayanlar düşünmüş olabilir. İşte o morali arttırıyor. Eğer rakip morali 2-3 kere arttırdıysa o Beast 6 tane kırmızı çizgi oluyor. Yani 6 kere atak yapma hali hakkı oluyor. Ya da 3 kere vurmanızı da anca önce ölecek şekilde oluyor. O yüzden moral önemli. Speed up bu en çok başınıza gelen bir şeylerden bir tanesidir. Şöyle gene yukarıya doğru şöyle bir işaret çıkıyor, o da hızı arttırıyor. Bunu özellikle balıklarda görebilirsiniz. Balıklarda hızı manipüle eden kartlar var. Balık videolarımda bunu anlattım. Balık videolarında, video kartlarında, balık videosunun kartlarını anlattığım videoda var. Onda mesela size vurulduğu zaman hızlanan ya da sizin işte kullandığınızda hızlanan kartlar var. Bu da hız neden önemli? Rakibin önüne geçmek için önemli. Özellikle oyunun son anlarında işte teke tek kaldıysanız, ikinizin de canı az kalmışsa, kimin hızlandıysa o vuracak. Bazen buna şeyde dikkat etmeniz lazım. Mesela biliyorsunuz ki siz rakibe vursanız o sizin önünüze geçecek. Bazen o eli es geçip vurmazsanız mesela bu speed up işte goldfish varsa mesela onu kullanamaz. Bir de hani bazen şey merak edebilirsiniz ya, siz bu kartları atıyorsunuz, hangi kart atak arttırıyor, hangi kart moral arttırıyor, hangi speed arttırıyor, nereden bileceğiz? Biz kartları paylaştık hepsinin çevresini. Kart çevirileri videomuzu kartları anlattığım videonun altında var. Ama diyelim ki aramak istiyorsunuz, hani birazcık üşendiniz. O zaman da axieword.com var, açıklamaları koyarım ben. Orada mesela buradan diyelim ki buraya speed yazdığınız zaman hani size ilgili, burada ekran hepsini almıyor ama işte hızla ilgili bütün kartlar, hız arttırma ile ilgili ya da işte moral yazdığınız zaman işte moralinizi arttıran ya da moralinizi azaltan kartlar neler, onları burada görebilirsiniz. İşte axieword.com, ben bunu açıklamalara koyarım. Şimdi debuff'lara geçelim. Debuff'lar bu önemli. Biraz da sayıları çok, birazcık hızlı geçeceğim ama size anlatmak da istiyorum. Hani başınıza bu geldi, ne yapmanız lazım ki hani kafanızdaki bu işaretin bir şeyi olsun. Anlamanın bir önemi olsun. Şimdi ilki çiçek. Şöyle bir kafanıza bir çiçek çıkarsa bu aroma. Bu genelde arkadaşlar şey de var. Kuşlarda var. Kuşlarda yumurta attığı zaman kafasında bu çıkıyor. Prensipte kimin kafasında bu varsa atağı ona çekiyor. Bu kuşlarda mektupla beraber pigeon post var. Onunla beraber çok görürsünüz.
Bunun güzelliği şu. Sizde ise oyunu yönlendirebiliyorsunuz. Bazen bunu kötü debuff aslında, değil mi? Bu kötü bir şey yani. Çünkü atak size geliyor. Ama diyelim ki bir önünüzde işte Beast var. Full kartları var. 4 enerjiniz var. Ama rakipte de neredeyse canı full, atıyorum bir tane balık var. Balıkla kuşunuzun canı az kalmış. Gidip mesela yumurtayla atağı üzerine çekip sonra Beast'le 4 atakla mesela öldürmeyi deneyebilirsiniz. Ya da şöyle bir güzelliği var. Yanında mektup varsa hızlıya saldır, yumurta, mektup. Artık bu kuşla beraber hızlıya saldırdınız ve bu çiçeği yani aromayı rakibe geçirdiniz. Dolayısıyla diyelim ki sonradan bir bitki kartı, bitkinizden de bir toslama, işte kaktüs olur, bir şey olur, beach olur. Onu kullandığınız zaman artık hızlıyla saldırdığınız rakibin işi bitti. Yani o şekilde kullanılabilir. Yani avantajınızı geçirebilirsiniz. Attack down basit. Yani atağınızı azaltıyor. %20. İşte rakipte gene bu attack down kartı varsa mesela ne yapacaksınız? İlk seçtiğiniz kart az vuran kart olacak. Demek ki attack up'ın yani atak kartının tam tersi. Chill. Eğer kafanızda bu işte hani, bu işaret varsa eksi last stand'e giremiyor. Yani o kırmızı olamadan ölüyor. Canınız bitti mi öldünüz gitti. Fear. Ha, bunu genelde mesela şey diye kullanabilirsiniz. Son vuruş yapmadan bir an önce kullanmanız mantıklı. Son vuruş yapmadan önce koydunuz. Sonra öbürküyle bitirdiniz işini. Kırmızı olmadan gitti. Fear bu başınıza bayağı bir gelmiştir. Özellikle biraz puanınız yüksekse şu anda bir tavşan ağzı var. O size iki tur boyunca fear veriyor. Bunun şöyle bir güzelliği var. Ya da balon var mesela. O da aynı şekilde fear veriyor ama bir tur veriyor. Eğer siz kafanıza fear geldikten, korktuktan hemen sonra atak yapacaksanız ki genelde bir turn, bazılarında iki turn, kartınız boşa çıkıyor. Dolayısıyla bunun zamanlamasını iyi ayarlamanız lazım. Rakibi uyguluyorsanız. Size uygulanıyorsa da o zaman en önemsiz kartınızı, yani oynamasanız da bir şey çok önemli olmayacak kartı ilk oynayıp bundan kaçabilirsiniz ya da LS geçebilirsiniz. Ya da diyelim ki arkada bir refreshment bir şey olan bir Axie'niz varsa önce onunla öndekinin kafasındaki fear'ı temizleyip ondan sonra atağınızı rahat rahat yapabilirsiniz. Fragile, buradaki işte böyle yara bandı işareti gibi. Orada da sizin defansınız çift zarar alacak. Çift kat, iki kat zarar alacak. Yani çok bir iş yapmıyor genelde ama çok defanslı şeylere karşı belki taktik olarak kullanılabilir. Jinx benim sevdiğim bir kart. Özellikle kuşta Beastlere karşı çok etkili. Kafasına Jinx yemiş Beast ya da herhangi başka bir Axie o kafasındaki bu gidene kadar, bir dahaki round'a kadar kritik vuramıyor. Bu dolayısıyla Beast için bayağı bir dezavantajlı. Beast biliyorsunuz hani çoğunuz şey kullanıyor. Critical Combat, işte 3 kart, şey single combat. 3 kartla kullanıldığı zaman kritik vuruyor. Eğer kafanıza sizden önce atak yapacağı için kuş ya da bir tane balıkta da Jinx atan var. Size bunu verirse kafanıza kritiğiniz boşa gidecek. Zarar veremediğiniz gibi enerji üretemeyeceksiniz eğer Ronin Imp karışımı bir bitkin şeyiniz, beast'iniz varsa. Bu Lethal, eğer kafanızda bu varsa bir sonraki atak kesin kritik. Bu biraz tehlikeli. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Hani hiç olmadı kazandım dediğiniz maçta kaybedebilirsiniz. Bunun mutlaka rakipte bu lethal vuran şey varsa, kart varsa, bu genelde bir beast kartı. Böyle ağzından anlayabilirsiniz onu. Canı azsa önce bunu çakıyor. Sonra bundan sonra da kritik vuran vuruyor. Çok da iyi vuran mesela atıyorum Dual Blade gibi bir tane kart varsa o da kritikleri %250 vuruyor %200 yerine. Hani bir tek seferde işinizi bitirebilir. Morale down, moral up'ın tersi. Hani moraliniz azalıyor. Normalde kritik vurmanın ihtimaliniz düşüyor. Artı o iki çizginiz var. Tek çizgiye düşebilir ya da üç çizgi ise beast. İki çizgiye, hatta bir çizgiye düşebilir. Poison bu aralar arenada bol bol var. Ne olduğunu anlamışsınız zaten. Bu da her tur canınızdan iki götürüyor. Her tur derken her kart oynandığında. Üstelik üst üste binebiliyor. Yani 4 poison varsa her seferinde 8, her kart oynandığında 8 gidiyor. O yüzden buna karşı yapılabilecek en iyi şey takımınızda mutlaka bir tane Bidens ya da Refresh'li Axie olsun ki rakip sizi hemencecik zehirleyemesin ya da zehirlese bile kurtulabilin. Sleep, onun Allah belasını versin. <laughs> Bu kart mutlaka bu sezon <laughs> değişeceğini umuyorum. Bu da zız kafanıza geliyorsa defans yapamıyorsunuz. Bir de zaten kendisi şu anda çok vuruyor. 80 vuruyor bu kartı veren, şey bu zızı veren kart. Bir de üzerine hani hiç defansınız kaç olursa olsun bir sonraki direkt canınızdan düşürüyor. Dolayısıyla bir zız diye uyutuyor. Bir tane çakıyor. Bir zız diye uyutuyor. Bir daha çakıyor. Haydi geçmiş olsun. O yüzden bu birazcık dengesiz. Bir tur sonra şey önümüzdeki sezon mutlaka bu gider. Speed down, hızlı yavaşlatma. Bunu da çok taktiksel olarak çok güzel kullanabilirsiniz. Mesela rakip sizden önce vuruyor normalde. Sonra iki kere speed down çaktınız. Bu da Croc var mesela Reptil'de. Ya da bu Dusk'ta varsa da güzel oluyor. Lagging var mesela. Dusk'ta ben bayağı kullanmayı seviyorum. Direkt kuşun bile önüne geçebilirsiniz. Hani Dusk'sanız ve de iki kere speed down yaparsanız. Stench az kullanılıyor. Belki bunu arttırmak için bir şey yapabilirler. Bu da aslında taktiksel olarak bayağı güzel. Hani bildiğiniz kaka gibi bir şey. Kafanıza bu kakayı yediğiniz zaman bir sonraki vuran kafasında kaka olan es geçiyor. Ondan sonrakini saldırıyor. Dolayısıyla taktik olarak birazcık oynamanızda, yönlendirmenizde oyunu yönlendiriyor. İşe yarıyor.
Stun bu en çok başınıza gelen şeylerden bir tanesi büyük ihtimal. Özellikle bu Terminatörler çok var şu anda, işte Reptil size chomp ağzı var, stun veriyor. Vurduğunuzda da stun görüyorsunuz. Diyorsunuz bunları ben nasıl yiyeceğim? Oynaması karşısında çok stun veren, özellikle double stun varsa biraz zor. Büyük ihtimalle chomp'u da değiştirecekler bu gelecek düzenlemede. Bunda rakip size direkt bunu vermiş olabilir chomp'la. Veya siz vurdunuz, rakibin defansı kırıldı. Sticky Go diye bir tane kart var. Bir sonraki atağınız boşa çıkıyor. Onda da gene arkadaşlar aynı şekilde. Mesela rakipte size stun veren varsa sizi stun'lı bırakacağını düşünüp öyle yapmayabilir ama ihtimal genelde fazladır. İlk kartınızı düşük vuran ya da az vuran ya da vurmayan bir kart seçebilirsiniz. Daha sonra diyelim ki vuran bir kart, bu da gene rakibin defansını kartlarına bakıp acaba kaç defans koyar diye tahmin etmeniz lazım. Daha sonra vuran bir kart seçtikten sonra diyelim ki rakipte Sticky Go var. Ne olduğunu göstereyim olması. Hemen şunu hızlıca. Sticky Go şu kafasında şöyle bir mor bir şey var. Şey sırtında, pardon, kafasında diyorum. Onda da rakibin defansı kırıldığı zaman, yani adam demek ki 100 defansı var, siz 120 vurdunuz. Tamam, defansı kırıldı. Artık canından düşmeye başlayacak. Bir sonraki atağınız. Ama siz stun oldunuz. Çünkü bu kart çalıştı. Rakip onu seçtiyse. Öbür atağınız boşa gidecek. Bunda ne yapıyoruz? İlk çok yüksek vuran bir kart seçtiysek ikinciyi biraz düşük seçiyoruz. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Önce düşük, sonra yüksek. Ki yüksek kesin kırsın eğer çok defansı varsa. Sonra gene düşük, sonra gene yüksek. Hani onun sıralamasını o şekilde yaparak stun'dan en az etkilenebilirsiniz. Bu şeyleri, buff'lar, debuff'ların şeyini Axie Zone'dan aldım. Onun da linkini koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız çok faydalı bir site. Bir de arkadaşlar çok soru geliyor. İşte sizin takımınız ne? Ben çünkü bir geçen bir söylemiştim işte 0.3 Ethereum'a hani 2000 MMR yapacak, 2000 üstü MMR yapacak şey yapabilirim. Şöyle bir şey yapalım. Şu anda işte 750 takipçimiz var. Eğer 1000 takipçiye ulaşırsak bu video sonrası kısa bir zamanda ben size arenada normalde biliyorsunuz genelde tarzım işte eğitim videoları. Şu anda Axie sahibi olan arkadaşları nasıl oynasınlar diye çekiyorum. Ama şöyle bir şey yapalım. Eğer 1000 takipçiye 1000 ulaşırsak benim takımım nasıl bir takım onu anlatayım size. Ve de işte ben şu an hani 2500 civarı oynuyorum çok kasmadan. Hani biraz daha siz eğer kasarsanız biraz dikkat edin, 2500 değil 3000'e yaklaşırsınız o takımla. Ya da ona benzeyen takımlar, bir takım yapılacak neler dikkat edecek onu videosunu çekeyim bir sonraki video olarak. Eğitim videolarını bir ara verip. O yüzden beğenirseniz, paylaşırsınız ve abone olursanız, zil butonuna basarsanız. Galiba izleyenlerin sadece 4'te 1 aboneymiş. Hani diğer izleyenler de abone olursa kısaca ulaşırız. Ben de o videoyu çekerim. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.